Hepinize yeni bir video. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber eFootball 2026'da ligin modunu oynayacağız. İlk maçtan bu arada derbi gelmiş. Arkadaşlar bu kanalımın adı, yeni kanalımın adı artık Ne Eserse. Ne Eserse'nin aslında çok mantıklı bir açıklaması var. Arkadaşlar kafamdan ne eserse onu oynayacağım. PES 13 oynayacağım bir gün. Bir gün eFootball oynayacağım. Bir gün de silah oyunu oynayacağım. Yani kafamdan ne eserse. Ne yapmak istersem onu yapacağım. Yani sizin istediklerinizi de yapacağım ona göre. Arkadaşlar kadromu gördüğünüz gibi Beşiktaş kadrosu kurdum. Ligimi bu modla oynayacağız. Kadrom şu anda bu. Ben böyle kurdum. Yedeklerde de arkadaşlar mesela Çerendur var ya. Diyelim benim takımımda olmayan bir oyuncu var. Mesela diyelim Beşiktaş'ta Çerendur şu anda yok. Endur'u sadece oraya görüntü amaçlı koydum. Yani Endur'u oynatamıyorum. Yoksa Endur şu anda defans orta sahada daha mantıklı bir isim. Oynatabilirim ama oynatmam yasak. O şu anda onu oynatamıyorum. Sadece gördüğünüz gibi kadroda Rafa Silva, Mert Günok, Emirhan gibi isimler yüksek. İlk maçtan derbi geldi. En iyi oyuncu modunda oynayacağız. İlk maçımıza gidelim. Hemen bakalım atabileceğiz mi? Hani bence yeneriz diye düşünüyorum. Galatasaray bilmem. Yenebiliriz, yenilebiliriz. Kadrolarına bakalım. Yunus, Gabriel, Mario Lemina, Uğurcan, Abdülkerim, Davinson. Sağ bekteki isim Elias Jelert herhalde. Jelert dışında aklıma bir alternatif gelmiyor. Sane. Sol bekte de bilmiyorum. O oyuncuyu görselinden tanıyamadım. Şeydi ya. Adını, neyse arkadaşlar başlayalım. Ha bu arada sıra sıra takımların yapacağım yani.
Güzel rekabeti nasıl da özlemişiz ama tahmin etmesi imkansız.
İlk sezon Beşiktaş yapacağım. Sonrasında Galatasaray çark çevireceğim. Göztepe gelecek.
Kimse bu heyecanın deyim yerindeyse yeni bir sayfasına geçiyoruz.
Göztepe. Böyle bitireceğim. Sonra İngiltere Ligi'ne geçeceğim falan. Ve derbi başlıyor. El Bilal Toure, Emirhan,
İnanılmaz enerjik bir atmosfer var. İlk günden derbi.
Rıdvan. En iyi oyuncuda oynuyorum bu arada arkadaşlar.
Futbol severler olarak daha ne isteyebilirdik ki?
Diyelim zorluk bana çok kolay geldi. Zorluğu süper yıldıza çekerim. Sonra efsaneviye çekerim.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Orkun vur oradan. Mario Lemina. Victor Osimhen.
Evet, ne diyorsun bu işe?
Sane.
Gökhan, sahada kimsenin topla düşünecek pek vakti olmayacak gibi görünüyor.
Sane.
Koşturmaca daha şimdiden başladı.
Sane.
Sezon arasının ve sezon öncesinin ardından gerçek anlamda sezonun başladığını hissettiren bir maç olacak.
Yunus. Atamadılar. Orkun. Orkun. Sara.
Aksiyon başladı bile.
Orkun. Orkun verdi şimdi.
Beşiktaş Galatasaray'a karşı.
El Bilal Toure.
İki ezeli rakip karşı karşıya.
Serni.
Sezonun başlangıcını yapıyoruz.
Rafa'ya olmadı.
Açılış günü derbilerine pek alışık değiliz. Pek ideal bir durum değil ama yine de sezona güçlü bir başlangıç.
Orkun.
Şut deneyecek ve top kontrolden çıkıyor.
Gelişine koydu. Arkadaşlar benim böyle uzaktan vurma kendi isteğim olduğu için ara sıra böyle beklemediğiniz anlarda uzaktan koyabilirim.
Rıdvan Yılmaz. Toure offside pozisyonunda.
Offside.
Toure, El Bilal Toure. Galatasaray derbisini kazanabiliriz ancak berabere kalacağımızı düşünmeye başladım. 15. dakikadan iyi bir oyun çıkarıyorlar ortaya. Berabere kalma ihtimalimiz de var.
Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik.
Mario Lemina. Bardakçı. Sara. Barış Alper Yılmaz.
Umut vadeden bir pozisyon.
Victor Osimhen olmadı.
Top kalecide.
Bu sezon Mert'le devam edeceğim. Mert'e gerek yok. Yani Mert bayağı işi görür. Mert'e gerek yok dedim lan az önce.
Çok güzel okudu.
Ağzım sürçtü bir anda.
Toure.
Kendi kendime.
Jota Silva ilerlemeye devam ediyor.
Mert olmazsa Beşiktaş'ın hali vahim.
Kaleye deniyor.
Jota Silva.
Abdülkerim Bardakçı topu uzaklaştırıyor.
Dayı ne yapıyorsun? Ne yaptı Kerim?
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Orkun açtı arayı. Cerny olmadı.
İşini şansa bırakmıyor.
Victor Osimhen.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Süper Lig'in en iyi forveti şu anda Victor Osimhen ve Paul Onuachu arasında geziyor.
İsabetsiz bir pas.
Ya Onuachu kendisini arkadaşlar Osimhen dese de yani Onuachu da iyi forvet.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Kendini birazcık aşağı görmesin ama Onuachu da iyi forvet.
Sane. İnanılmaz bir müdahale. Elinden gelenin en iyisini yaptı.
Kral forvettir yani. Bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum. Rıdvan, Ndidi, Rafa Silva,
Sola oynadı.
Wilfred Ndidi.
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Ndidi olmadı. Uğurcan,
Şalay.
Şalay, Sane,
Leroy Sané topla buluştu. İlerliyor.
Sane, Leroy Sane,
Ayaklarını müthiş kullandı.
Sane, Sane son anda kestik.
Sorunsuz uzaklaştırdı. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
Neler yapıyor oğlum bu Sane? Şimdi Sane'ye bizde de Václav Cerny olduğunu göstereceğiz arkadaşlar.
Defansın arkasına pasını da ayarlayamadı.
Demek ki Sane bize karşı böyle şeyler yapıyor.
Kaleci de Gökhan Sazdağı.
O zaman biz... Abi! <laughs> Bir anlık gülesim geldi. İşte bizde yine Václav Cerny böyle kafasında top yiyor. <laughs> Abi şimdi çok şey oldu ya.
Topla buluşan Victor Osimhen.
Gerçekten güzel bir an oldu.
Wilfred Ndidi.
Ndidi, Ndidi, Ndidi ne yapıyorsun amın?
One minute added time.
Ndidi ne yapıyor? Abdülkerim zaman geçirme. Geçirme zaman. O zaman geçirsene yazar zaten bitti maç.
Gabriel Sara. Ve müdahale geliyor.
İlk yarı 0-0.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Şimdi kadroda birazcık değişikliğe gideceğiz.
Keyifli bir maç.
Demek ki gol atamıyoruz.
Heyecan dolu bir mücadele ama henüz gidişat değişmedi.
El Bilal sola çek arkadaşım. El Bilal solda.
Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Semih Abraham forvete giriyor.
Adeta etken bir duvar ördüler desek yeridir. Rakip takıma geçit vermeyen bir duvar.
İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz.
Sanchez. Şalay.
Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi görünmüyor.
Sane.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0.
Salay.
İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Kafaya çıktı. Top boşa çıkıyor.
Osimhen. Osimhen. Baksana. Yapıyor abi şeyler.
Çerni.
Şimdi işte bize de Cerny olduğunu göstereceğiz.
Sağdan güzel koşuyor.
Hadi Abraham.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat.
At Abraham.
Şuta çeviriyor.
Abraham.
Çok güzel bir gol. Karşılaşma nihayet hareketleniyor.
Abraham. Cerny'nin asisti.
Müthiş bir farkındalık.
Abraham'dan klasik geldi.
Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Yok lan klasiği bu değil.
Yani ben daha çok kaleciye üzülüyorum.
Klasiği de atamıyor da. Hadi attı.
Kalesinin hemen önünde
Böyle bir şey yaşanmasını hiç beklemiyordu.
54. dakikada Beşiktaş 1-0 önde.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Barış Alper.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Hadi Abraham. Koş Abraham derken Uğurcan çıkıyor.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Ne çıkıyor lan?
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Söyle lan. Yunus.
Müdahale hiç gecikmedi. İlginç bir top geldi.
Tekrardan olmadı. Abraham keşke orada vursaydım ya. Bir 90'da seker girerdi. Davinson Sanchez.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
Şalay.
Tabii isterlerse. Şalay.
Şalay'den Sane'ye.
Sane.
Sane'den Yunus'a. Yunus. O hakem faul saymadı.
Vites yükseltiyor. Gabriel Sara açıkta topla buluşuyor.
Gabriel Sara.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Jacob.
Enfes müdahale.
Abi hayır Orkun öyle bir şey istemedim ya.
Orkun Kökçü uzaklaştırıyor.
Oo abi El Bilal geliyor. El Bilal geliyor. Gelmiyormuş.
Taç.
İkinci golü 2-0 biter bu maç ya. Galatasaray'ın buradan atması zor. Topa bir de ben sahip çıkıyorum. Ben de zaman geçireyim mi arkadaşlar?
Eşitliği bozan gol ikinci yarının başlarında geldi.
Yok lan ne alaka.
Evet, skor 1-0.
Cerny, Gökhan Sazdağı, Ndidi.
Wilfred Ndidi. Kaleye yaklaşıyor.
Rafa yapma Rafa. Koş şimdi Leroy Sané.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Bak bu Sané deli ediyor bizi. Keşke bir frikik olsa. Frikikten de çakarız be.
Abdülkerim Bardakçı. Uzaklardan deniyor.
Abi ne yapıyorum? Gökhan ne yapıyorsun oğlum?
Ve müdahale geldi.
Sane, Emirhan.
Top boşta. Bakalım hangi takıma kalacak? Yusuf Demir ortadan müthiş bir kafa. Topu ağlarla buluşturuyor.
Abi Mauro Icardi mi?
Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor.
Icardi mi? Ne? Ne? Abi ikinci yarıda giren Icardi'den gol mü yedim ben ya?
İnanılmaz bir kafa golü. Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Icardi'den gol yedik. Skor 1-1. Bu maçı ben 2-0 bitecek sanıyordum. Abi kafayla attılar ya. Icardi'nin kafası da taş gibi ha.
Galatasaray skoru eşitledi.
Artık tek bir soru var. Bu enerjiyle devam edip galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecekler mi?
Abi Rıdvan Yılmaz.
Pas geliyor ve geri dönmeyi tercih ediyor.
El Bilal. Yapma. Orkun.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Orkun. Ligin ilk derbisinden berabere şansın tutmasın ya. Abi yapma. Bunlar atmasın. Oha oha dayı ne yapıyorsun?
Geçmeyi başardı.
Abi seni sinirlendirdik mi Leroy abi? Abi yapma abi. Yusuf.
Aşırtıyor.
Ananı.
İşte şu. Sonuna kadar kovaladılar. Geri dönüşlerini taçlandıracak nihai fırsatı kaçırdılar.
Abi son dakikalarda yemin ederim Beşiktaş zar zor kurtulmuş olabilir o pozisyondan.
Maç berabere bitiyor. Yeni sezona başlarkenki beklentiler henüz meyvesini vermedi.
Ama yine de berabere bitti arkadaşlar.
Berabere kaldılar.
Bu videodan bu kadardı.
Tammy Abraham
Maçın adamı ödülünü alıyor.
Umarım videoyu sevmişsinizdir.
kimse için sürpriz olmadı tabii.
Bu seriyle lig serisine devam etmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bardak ne tam